Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağı bir erken indim ha. Ver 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 ver. Abi şunlara bak. Lan. O arkadakini de bayacaktım. Tamam. Güzel güzel güzel. Abi M iki yüzün şarjörüyle uğraşmayı hiç sevmiyorum. Oy şuna bak. Tamam bekle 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 bekle. Ver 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 ver. Şu baygınları çekelim. Abi onun canı çok az da. Oraya bir bomba yetişir mi ya? Yetişmez mi be? Hadi patla. Sağda da var. Abi nasıl? Yapma be. Arkadaşlar rushlayacağım. Şöyle yakın temas oynayalım biraz. U M P ver abi. Şu tramboline direkt yukarı. Selamünaleyküm. Hayır. Lan anam. Oy. Oğlum ne oluyor? Bekle bekle bekle, kaçma kaçma dur. Abi şu bot kime sıkıp duruyor? Adam drop'a konacak. Kardeşim dur dur. Lan nasıl ölmüyor? Tamam. Bir tane daha var. Güzel, o da baygın. Tamam, solda pusuyor abi. Sakin olalım. Şöyle canımızı bir toparlayalım. Bu arada arkadaşlar abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler. Hayır. Loot'u alacaktım da. Bir dakika bir dakika bir dakika. Vurma vurma vurma. Tamam. Abi şu baygını da kaçırmayayım. Lan. Ah be. Ben bunu boss sanmıştım ya. Abi olaya bak. Adam gerçekmiş. Abi temiz gibi ama. Aha bir dakika. Arkaya biri koşuyor. Bot mu? Muhtemelen bot. Aa, bot değil. Ee öldü. İnanç Şahin. Ah be İnanç be. Muhtemelen arkadaşını kaldırmaya gidiyordu. Ha bir dakika. Tamam. Toplamam kapanmış ya. Ne olduysa anlamadım. Aha duydum. Gördüm. Üf Berat ne yapıyorsun? Aklımı alıyor az gaz. Kaskımız çok hasarlı. Bunda kask vardı galiba.
Yani bir level. Bu da yeni atlamış zaten. Şuraları bir lootlayalım ya yavaştan. Abi M dört alacağım. yirmi liram var. Şöyle. Ver abi. Biraz da beş elli altı. Tamam. Hazırız. Tamam abi yavaştan çıkalım. Şöyle bize bir tane araç lazım. Ah. Adam mı lan? Tamam. Yalnız M dört altı X'te kalmış. Ben de diyorum nasıl sekiyor. Yine bile iyi atmışız spreye. altı x'in hassasiyeti bende daha hazır değil. Ya şu anlık böyle kullanıyorum ama tam benlik değil yani. Abi bir tane kanca ver be. Ne uğraştırıyor şu oyun. Bu arada arkadaşlar Discord sunucusu açtık. Hala katılmayanlar var. Ekip başvurularımız açıldı. Bir dakika. Kardeşim nereye geliyor? Tayyara. Arabik tayyara. Ee bu tek miymiş? Biraz önce baydığımız adamın arkadaşı mı? Aa yılan. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Adam gerçek yılan ha. Allah Allah, niye oraya atmış acaba? Şöyle garajdan araba çıkmadı ya. Abi araba en büyük sıkıntımız şu an. Aa motor. Lan ne ballıyım. Şunların lootlarına bir bakalım mı? Planör mü o? O planör mü? Kardeşim nereye uçuyorsunuz?
Their vehicle is smoking.
Hadi bakayım. Ay nasıl düştüler? Lan planörayla uçuyor. Şuna bak. <laughs> Oha ya. Ay abi beni ezmesin bu. Yo yo ezmez. Düşüyor. Ufak bir korkmadım değil arkadaşlar. Öyle bir uçuyordu ki. Abi çıkmadan şunların lootuna bakayım ya. Normalde bakmayacaktım da. Belki kanca vardır. Ah. Bir dakika, üç kişi. Allah.
Oo, abi bomba atacaklar. Ben bu gelişi biliyorum ha. Ver bir Godzilla. Vermedi. Aynen bak dediğim gibi hemen bomba atıyor ya. Burası güzel abi. Ya sağa geçsem geçitmezler herhalde. Arkaya çıksam o da mantıksız. Aa bir dakika, rushlıyor mu? Gel gel gel. Gel bakalım. Koş sağa. Abi eğimim kaydı ya. Yapma. Bu takım bayağı bir tehlikeliye benziyor. Abi şöyle geriye çıkacağım. Soldaki bot galiba değil mi? Onu ben bir vurayım. Oo tamam, bayılmadı, güzel. Beleş kilimiz oldu. Adam sağa geldi. Abi bir tane bombam var bak. Bu bombayı iyi değerlendirmem lazım. Lan göremiyorum. İnşallah düşer. Oy çok güzel. Yapma. Abi şurası çok sıkıntı ya. Sprey atamıyorum. Tamam o da baygın. Abi son adam. Lan inşallah vurmaz. Geliyor. Hadi bakalım. Abi içeri gir. Rezon. Gerçi bende değilmiş Rezon. Çok heyecanlandım. Rezon bende sanıyorum. Abi iyi temizledik var ya. Yani yanlış görmediysem üç kişiydi arkadaşlar bunlar. Zaten üçünü de vurduk. Şu baygını da çekeceğim ama şu an Red Zone'u bize verdi. İnşallah patlamayız. Şu baygına bir bakacağım ya. Ha. Tamam buradaymış. Abi yirmi kilo olmuş bu arada. Hiç fark etmiyorum. Bunda da kancı yok. Sizde var mı? Bunda da yok. Abi kanca yok ya. Olaya gel. Neyse bu maç kancasız oynayacağız gibi. Biraz yedi altmış iki almam gerekiyordu. Aldım. Şurada bir red zone'un bitmesini bekleyelim ya. Bu adamların buggy'sini alacağım. Şöyle riske karşılık hop. Ya şu topu oyuna getirmişler ama çok kullanışlı mı bilemedim. Ben genelde eğlencesine zıplıyorum arkadaşlar. Sizce bu top fırlatıcı işe yarıyor mu ya? Bence çok işe yaramıyor. Abi iki tane fişek. Ben soldakine gideceğim. Soldaki daha yakın gibi duruyor.
Bir dakika, galiba önümden atmış. Bak McLaren var orada. Yani en fazla iki kişidir diye düşünüyorum. Şöyle bir arabamızla bakalım oraya. Çok yakına girmeyeceğim arkadaşlar. Öncelikle info almamız gerekiyor. Abi gösteren yok gibi ama. Yaklaşsak mı bilemedim ya. Buralar da boş. Neyse. Fişek galiba orada. Ya bir emin olamadım fişek orada mı diye de şu an eminiz arkadaşlar. Adam dışarıda bak. Şunu bir ezersem sessiz sakin. Hadi. Lan kaçma be. Ah be. Tamam gel. Yüz yüze. Sen mi ben mi? Kardeşim şimdi M dört A K M'yi karşı karşıya getiremezsin bak. A K M ayıp olur. Bu arada A K M affetmez ha. Yani A K M'yi severim. İyi kullandığımı da düşünüyorum. Yani M dört biraz pasif kalıyor arkadaşlar A K M'nin yanında. Bu muhtemelen tekmiş. Abi kimse de kancı yok ya. Şöyle ben bir sisleyeyim. Tehlike her zaman vardır ama biz görmüyoruz tehlikeyi. A M R var. Bence şu altı x'i alalım. A M R'yi alalım ya. Ver abi şunu. Aa lan bir tane daha mı indi? Bir dakika. Aa iki drop atmış adam. Bunda da A M R. Ay abi çok güzel oldu be. Vallahi var ya şu an acayip mutlu oldum. Tamam iki tane A M R'miz var. Ulan bir taşla iki kuş vurduk da benim altı x nereye gitti? Heh. Güzel. Lootumuz iyi abi. Şu yedi altmış ikilerle bir Godzilla bombası yapsak güzel olur. Şöyle içeride risk almadan. Hadi abi bir kere gül yüzüme. Aha da verdi. Abi lazer var mı? Yok. Tamam. Devam. Yavaştan rushlayalım. yirmi bir kill var. Şu bina güzel. Köprüden falan adam gelirse çok rahat vururuz buradan. Ama arabayı şöyle dışarı koyayım da arkadaşlar. Kaçarken kolay olsun. Bu taktikler de ince he. O ne? Oo, dört kişi. Lan ne yapıyorsunuz?
<laughs> Abi şunlara bak. Allah'ım ya. Sonra insanlar kurgu diyor. Abi böyle gelirlerse nasıl kurgu olması ki? Şuna bak. Kardeşim bir sabit dur artık be. Bir tane yedi. Tamam. Orası komple gitti arkadaşlar da bir kilimi çaldırdım galiba. üç kilim gelmesi lazımdı. Şu an yirmi üç kill var. iki kill gelmiş. Ben mi yanlış saydım acaba? Oradan üç vurdum diye hatırlıyorum ama çok da mühim değil. Aha adam var. Hayır dur. Abi en sevdiğim pozisyon Godzilla bombası şu an iş yapar. Oha! Adam dışarı fırladı. Yanıyor. <laughs> Dur abi dur. Ateşine ateş ekleyelim değil mi? Şöyle bir tane daha açacağım. Ulan ya. Abi olayı gördünüz mü bu arada? Godzilla bombası adamı aşağıya fırlattı arkadaşlar. Kardeşim yatmayın oralara. Kalk bakayım. Oo bir dakika. Bu adam tehlikeli. Bu adam değil, bu takım tehlikeli direkt. O yüzden şu an oraya bir göstermek istemiyorum. A V M'si de var. Abi şunu vurabilir miyiz ya? Bir dakika. Kardeşim burası Tokyo Drift mi be? Tamam gitti. Oo araba değiştirdi gidiyor. Var mı öyle arabamı alıp kaçmak he? Kardeş. Bir tane daha. Of son mermiyle. Çok güzeldi be. Onu çekeceğim. Tamam. Bunlar Pochinki'dekiler. Abi bak bu takım iyi oynuyor ha. Bunlara dikkatli olmamız lazım. Hele adamda A V M varken hiç piklemeye gerek yok bence. Abi A M R'mde bir mermi kaldı ya. Şu adamda acaba bir şey var mıdır? Hadi bir A M R çıksın. Oo, M yirmi dört. Ya şu mermiyi kullanıp öyle mi alsak diyeceğim de abi. Bence hiç gerek yok. Bunda kancı da varmış. Güzel. Şöyle yedi altmış kere alacağım. Oo bir dakika. A M R ile sıkıyor. Abi bence burada durmayalım ya. Çıksak mı? Abi adamlar birbirine girdi. Biz yavaştan çıkalım artık.
Zaten üç kişi kaldı arkadaşlar. Tamam, birini gördüm solda. O iki kişi gözüküyor. üç kişi tamam. Tepede biri de. Ya şu soldakini vursam iyiydi de dur. Önce önümüzdekini arkalasak daha mantıklıydı ama dayanamıyorum be, dayanamıyorum. Önümde açıktan biri gidince sıkmadan duramıyorum arkadaşlar. Adam kaçıyor. Lan dur. Aa, bak işte. Gel bana öl yani. Niye ona gidiyorsun ki? Abo, adamda A V M var. Dur. Dur abi dur. Sakin olalım. Vallahi tehlikeli. Headshot'a meşşata gider şimdi. yirmi altı kili çöp yapmayalım. Ya istesek bu maçı otuz kill yapardık da abi. Ne bileyim ya. Adam da A V M olunca bir insan piklemek istemiyor. Kafasını göstermek istemiyor. Bir de Groza'sı var. Şimdi yakına da gidesim gelmedi. Ne yapacağız biz bu adama ya? Neyse abi, en mantıklı şey şu sağdan gidip e, tepedeki su deposu var ya. Oraya gidebilirsek çok güzel olur bak. İnşallah beni görmemiştir. Direkt şuradan arkalayacağız diyecektim. Abi benzin bitti ya. Ulan alan dışıyım. Allah'ım inşallah görmez. Bir dakika. Gördüyse var ya, maç gitti. Tamam, görmemiş galiba. Bana sıkmadığına göre. Arabama sıkıyor olabilir ama. Şöyle tam istediğim yer şurası. Aha. Gördüm. Kardeş. Eline sağlık kardeş. Ama oyun bura kadardı. Benim izleyicilerim win seviyor kardeşim. Hop. Hadi bakayım. Taner. Eline sağlık. Vallahi arkadaşlar sizin için yine güzel bir win aldığımızı düşünüyorum. Ee, Tanerler bayağı zorladı bu arada ya. Onlar beni bayağı bir korkuttu. O yüzden onların da eline sağlık.
We are number one.
Şöyle heykelimizi diktik. Bence heykeli hak eden bir maçtı. Evet arkadaşlar, yirmi yedi kill dört bin iki yüz yetmiş dokuz hasarla çok güzel maçtı abi. İzleyen, abone olan, yorum yapan, like atan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Umarım sizlerle beraber elli bin yüz bin aboneye doğru gideriz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.